Sağlığım için Her Şeyin bu bölümünde yumurta dondurma konusunda merak edilenleri konuşacağız. Sevgili izleyiciler, eğer siz de yumurta, sperm ya da embriyo dondurulması konusunda merak ettikleriniz varsa, gerçi ana konumuz yumurta dondurma ama bu konuları da ele alacağız. Lütfen bu bölümümüzü dikkatle izleyin. Bize bu konuda kim mi bilgi verecek? İstanbul Tüp Bebek ve Kadın Sağlığı Merkezi'nden embriyoloji uzmanı Sevil Ünal yumurta dondurma ile ilgili merak edilenleri anlatacak. Merhabalar.
Merhabalar.
Sevgili izleyiciler, sizlerin de soruları varsa iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Yumurta dondurma yöntemi nedir? Hangi amaçla kimlere önerilir?
Yumurta dondurma işlemi doğurganlığı korumak için laboratuvar ortamında uyguladığımız işlemlerden birisi. Aslında günümüzde artık kadınlar anne olmak için daha fazla eğitim ve sosyal hayat gibi durumları düşündüklerinden erteleme yaşayabiliyorlar. Hayatlarının ileriki dönemlerinde de yumurta rezervi azaldığında bu sefer yumurta dondurmak ve anne olmak için de sahip oldukları rezervi kaybetmiş olabiliyorlar. Yumurta dondurma işleminin bir diğer önemli alanı da kanser tedavisi görecek olan kadınlar, kemoterapi alacak olan kadınlar. Kanser tedavisinden önce bu hastalarımızı genellikle kendi doktorları bizlere yönlendirerek, yani uzman IVF yapan, tüp bebek işlemini yapan merkezlere yönlendirerek, yumurta dondurarak onların ileride sağlıklarına kavuştuktan sonra anne olma şanslarını koruyabiliyorlar.
Şimdi yumurta dondurma yönteminin bu saydığınız iki grupta çiftlerin bebek sahibi olmalarında, kadınların anneliği tatmalarında nasıl bir yeri ve önemi var?
Eğer bir kadın yaşı ilerlerse, yani 38'lere, 39'lara, 40 yaşlarına gelirse yumurta rezervinde ciddi düşüşler olacaktır. Bunu gösteren en önemli belirteç AMH dediğimiz antimülleriyen hormon, kandan bakılabilen bir hormon. Fakat bu hormonun yaş ilerledikçe düşerek buna bağlı olarak da kadının yumurtalığında barındırdığı yumurta rezervinin yavaş yavaş azaldığını görmekteyiz biz. Bu rezerv kaç olmalı? Yani her kadın ara ara dönem dönem AMH baktırarak bu doğurganlıkla ilgili durumunu test edebilir.
Bizim açımızdan birin altı artık çok riskli bir durum. Birin altında AMH'sı varsa bir an evvel çocuk sahibi olmak için bir harekete geçmesi gerekir bir kadının. Ama artık 38-40'a geldiğinde AMH'ya paralel olarak da bazı genetik faktörler var olan yumurtaya da negatif etki edebilmekte. Yani yumurta varken bile yumurtanın kalitesi ve genetik yapısı yaşa bağlı olarak kötüleşebilmekte. Bu durumda ya yaşımız erkenken bebek sahibi olmalıyız demektir. Bütün kadınlar için geçerli bu. Ya da erken dönemde sağlıklı olan yumurtaların ve sayısı çok olan zamanlarda yakalayıp bu yumurtaları dondurup rezervi bir kenarda korumak mümkün. Yani yumurta dondurma işleminin tek esası siz hazır olana kadar dondurulmuş olarak sizin için beklemeleridir. Tüp bebek merkezlerinde bugün Türkiye'de hepsinde yumurta dondurma işlemi başarılı bir şekilde gerçekleştiriliyor.
Öğrenmek istediğim bir şey var. Şimdi kanser tedavisi görecek kadınlara da tedavi öncesi yumurta dondurma yönteminin önerildiğinden bahsettiniz. Özellikle hangi kanser? Belirli kanserler var mı? Ve bu kanserlerde mesela kadının uygulanacağı, göreceği tedaviye göre değişir mi? Bir kanser olmuştur, cerrahi tedaviyi görecektir. Bir kanserde medikal onkoloji gereği radyoterapi ya da kemoterapi görecektir.
Kemoterapi alacaktır. Genel olarak dünyada yapılan kanserlerde en çok araştırmalarda da kadına ait meme kanserleri ve rahimle bağlantılı olan kanserlerde ya da yumurtalıkla ilgili kanserlerde yumurta dondurma ihtimali daha yüksek. Bu hastalarımız için bu rezervi dondurup yumurtayı saklamak bizim için başarılı sonuçlar verecek demektir. Daha sonraki iyileşme süreci de daha başarılı bir şekilde devam ediyor. Ama dünyada yapılan bir diğer araştırma da kan kanserleriyle ilgili. Talasemiler, lösemiler gibi kanserler ki bugün onlarda da çok başarılı sonuçlar elde edilebilmekte tedavi açısından. Dolayısıyla bu kanla ilgili kanserlerde de öncesinde yumurta dondurmak her zaman hastamız için ileriki hayatında çocuk sahibi olmasını sağlamak üzere bir garanti elde etmiş gibi bir durum yaratmakta.
Peki aynı şekilde herhalde rahim yumurtalık kanseri gibi şeyler içinde değil mi geçerli?
Aynen, aynen, aynen.
Aynen öyle. Peki kemoterapi, radyoterapi tedavisi başlamadan ne kadar süre önce yumurta dondurma yapılmalı? Çünkü yumurta dondurma yönteminin belli bir süreci var. Ama kanser tedavisi de hele geç vakalarda ya da erken teşhis edilse bile bir zamanla yarı söz konusu.
Evet, orada iki önemli konu var. Her şeyden öncelikle hastanın o sıradaki sağlığı kurtarılması gereken en önemli konu bu. Yani o kanser tedavisinin aksamaması, kemoterapi veya radyoterapi alacaksa o tedavinin aksamaması, öncelik bu gerçekten de. Burada <clears throat> Çok pardon, hastamızı tedavi eden onkoloji hekiminin erken davranarak bir tüp bebek uzmanından destek alması, bir tüp bebek merkeziyle kolabore olması ve hastayı yönlendirmesi zamanlama açısından çok önemli. Kemoterapi veya onkolojik tedaviyi aldıktan sonra hastamız yumurtanın da etkilenme ihtimali var çünkü. Bir nevi bir toksik bir etki göstererek gelişecek yumurtaya da embriyoya da negatif etkileyeceğini biliyoruz. Dolayısıyla mutlaka bu tedavilerden önce bu işlemin yapılması gerekiyor. Bizim istediğimiz başlamadan önce yapılması ama dediğim gibi her şeyden öncelikle hastamızın sağlığı ve öncelikle o kanser tedavisinin başarılı devam edebilmesi.
Şimdi yumurta dondurma sürecini biraz konuşalım. Yumurta dondurma yönteminden bahsetmek için herhalde öncelikle yumurtaların toplanması gerekiyor. Yumurta toplanma süreci sancılı ağrılı bir işlem midir? Öncesinde bir hazırlık gerekir mi? Toplanan yumurtaların hepsi mi, nasıl, ne şekilde dondurulur? Biraz bilgi verebilir misiniz?
Yumurta dondurma aşamasında aslında hormonal ilaçlarla yumurtalıkta normalde ayda bir gelişen yumurta yerine 8-10 tane, tabii ki rezerv varsa 20 tane daha fazla sayıda yumurta gelişmesini sağlamak amacımız. Gelişen yumurtalar bizim açımızdan olgunlaşma dediğimiz süreci tamamladıklarında da yumurta toplama aşamasına geçebiliyoruz. Yumurta toplama sedasyon altında, yani hafif bir anestezi altında yapılan bir işlem. Sedasyona bağlı olarak da hastamızın herhangi bir ağrı duyacağı bir işlem değil dolayısıyla. Sedasyon altında yapılan yumurta toplamada biz yumurtaların istediğimiz olgunluk seviyesine gelip yeterli kaliteye ulaşıp ulaşmadığını kontrol ediyoruz laboratuvarda. Her zaman 20 yumurta aldığımızda 20'si de işe yarar durumda olmayabiliyor. Ama bu yakın sayılarda tahmin edilir. Yani 20 yumurta aldığımızda 15 tane, 18 tanesi olgun gelebilir ve biz onların hepsini dondurma şansına sahibiz. Hastamız da tedavisini, yani kemoterapiyi veya onkolojik tedavisini tamamlayıp ya da ileride çocuk sahibi olmayı planladığında geldiğinde yumurta sayısına göre çözme işlemini gerçekleştirip laboratuvar ortamında embriyo gelişmesini sağladıktan sonra da 3. gün veya embriyonun 5. gününe kadar takip yapılıp en iyi kalitedeki 1 veya 2 embriyoyu transfer ederek sağlıklı bir gebelik elde edebiliyoruz.
Peki bazı hastalarda birden çok yumurta toplama işlemi yapmak zorunda kaldığınız oluyor mu?
Over rezervi düşük hastalarda veya yaşı 40'larda ilerlemiş olan hastalarda biraz önce AMH sayısından, AMH değerinden bahsederken birin altında olursa artık rezerv azalıyor demiştik ya. Bunun gibi AMH'sı birin altında, rezervi az, yaşı ilerlemiş olan hastalarda 2 kere, 3 kere yumurta toplama işlemi yapılarak bir havuz oluşturabiliyoruz. Yani önemli olan hastamızın daha sonra tedavi sonrası sağlıklı bebek elde edebileceği sayıya da bir an evvel ulaşabilmek.
O zaman 2 yumurta, 3 yumurta da olsa elimizde biriktirip tekrar 2-3 yumurta geldiğinde tekrar onu biriktirip sağlıklı bir bebek elde etmeye yeterli bir sayıyı havuz şeklinde oluşturup onları dondurarak hastamız için saklamaya, muhafaza etmeye devam ediyoruz.
Biraz da Türkiye'deki yasal mevzuat üzerine konuşalım. Türkiye'deki yasal mevzuat bu dondurma yöntemleriyle ilgili yumurta, sperm ve embriyo nelere izin veriyor, nelere vermiyor?
Evet, yumurta dondurma işlemiyle ilgili kanunlar uzun zamandır bu işlemi yapmamıza müsaade ediyor. Fakat bunun da koşulları var tabii ki. Antimülleriyen hormon dediğimiz o AMH seviyesinin 1,5'un altında olmasını istiyor Sağlık Bakanlığı. Sağlık Bakanlığı'nın kanununa göre rezerv 1,5'un altına düştüğünde yumurta dondurabilirsiniz. Ama eğer bir hasta onkolojik bir tedavi alacak ya da kemoterapi, radyoterapi alacak, yani kanser tedavisi alacaksa o zaman böyle bir değerle bağlantımız yok. Bu değer kaç olursa olsun bu hastamız için doğurganlığı korumamızı sağlayan bu yumurta dondurma işlemini uygulamaya iznimiz var. Bütün yumurta donduracak olan hastalarımız bir heyet raporundan geçerek 3 kişilik bir, 3 doktorun bulunduğu bir heyet bu. 3 uzman hekim tarafından evet AMH'sı 1,5'un altındadır, bu hastamıza yumurta dondurup rezervini korumak faydalı olabilir diye bir rapor hazırlandıktan sonra merkezlere başvurabilirler, tüp bebek merkezlerine ve yumurta dondurma işlemlerini yapabilirler.
Şimdi burada yalnız benim sizi dinlerken ne düşündüm? Sadece AMH ile ilgili olmamalı bu durum diye düşündüm. Batı'da nasıldır diye soracağım. Hayatında hiç birlikte olacağı bir partneri olmamış bir insanı, bir kadını düşünelim.
Evet.
Bir erkekle yolları kesişmemiş. Şimdi böyle bir durumda AMH değerine bakılıyor mu başka ülkelerde? Yani bir kadın yaşı 38, 39, 40 evlenmemiş.
Hı hı.
Ya ben yarın karşıma biri çıkar ama benim yumurtalıklarımda artık hani fonksiyonunu yitirir. Benim bir kenarda bir yumurtamı dondurmayayım arzusu varsa bunu yapamıyor mu?
Genel olarak 38-39'a geldiyse zaten AMH'sı 1,5'un altındadır.
Evet. Ha.
Dolayısıyla o yapabilir. Ama bekar ve bekarken evlenmeyip ileriye yönelik bir planlama yapıyorsa yine de AMH'nın 1,5'un altında olduğu zaman ancak bu işlemi uygulatabilir.
Evet.
Yani henüz daha vakti var. Bunu değerlendirip bir evlilik yapabilir ve evlendikten sonra kendi çocuğuna, yani spontan yollarla da çocuk sahibi olabilir diye Sağlık Bakanlığı gerçek ihtiyacı olan gruba bu işlemi olur veriyor şimdilik.
Peki bir şey soracağım. Bu olur verdiği durum yasal durum.
Yasal.
Sağlık Bakanlığı yumurta dondurma yönteminin Ücretini karşılıyor mu SGK?
Karşılamıyor. Şu anda özel hastanelerde Sağlık Bakanlığı böyle bir ücret karşılamıyor.
Ha, evet.
Ama ne zaman karşılıyor bunu?
Evet.
Sağlık Bakanlığı'nın kendi üniversite hastaneleri var veya eğitim merkezleri var, eğitim hastaneleri var ve onlarda da tüp bebek merkezleri var.
Hı hı.
Yani yine de hastalarımız hala Sağlık Bakanlığı'na ait tüp bebek merkezlerine giderek yumurta dondurma hakkını kullanabilirler.
Evet.
İşte böyle durumlarda Sağlık Bakanlığı onlara destek sağlayabiliyor.
Peki Batı'da farklı mevzuat var mı uygulamada?
Evet.
Neler var Batı ülkelerinde?
Amerika ve Avrupa ülkeleri daha farklı mevzuatlara sahip. Hatta birbirlerinden de farklı mevzuatlara sahip.
Hı hı.
Ama genel olarak hem Amerika hem Avrupa ülkelerinde yumurta dondurmak tamamen isteğe bağlı bir durum. Embriyo dondurmak ve diğer konularda da bizim kadar çok bu kanunlara bağlı değiller. Buna rağmen hiç ummadığımız bazı ülkelerde de genetik hastalık taranmasına izin verilmediği durumlar var mesela.
Hı hı.
Bu durumda da Avrupa ülkelerinden pek çok hasta, genetik hastalık taşıyanlar Türkiye'ye gelerek embriyolarının sağlıklı gelişip gelişmediğini, yani bu genetik hastalığı ailelerinden geçişe, embriyoya da geçecek mi diye kontrollerini yine Türkiye'de yapabiliyorlar.
Hı hı.
Yani bazı konularda özellikle genetik inceleme, embriyo üzerinde yapılan incelemeler konusunda da Türkiye çok daha üstün seviyede.
Peki Türkiye'ye en çok hangi ülkelerden bu amaçla kişiler geliyor? Hastalar demeyeyim çünkü bazısı hani hasta da olmayabilir.
Evet.
Evet.
İnfertil hasta diye bahsediyoruz ama aslında dediğiniz gibi hiçbirisi bir hastalık taşıyan insanlar değil.
Evet.
Aslında bizim açımızdan da onlar için de dediğiniz gibi güzel bir konu bu, güzel bir mevzu bu. Burada sağlıklı çocuk elde etmek için gelen insanlardan bahsedebiliriz sadece. Genellikle İtalya'dan, Almanya'dan ve Akdeniz ülkelerinden, özellikle Akdeniz anemisi yoğun olduğu için de gelip Türkiye'de bu genetik incelemeyi yaptıran hastalarımız mevcut.
Embriyo ve sperm dondurma yöntemi konusunda da biraz özet bilgi rica edeyim sizden.
Aslında ilk insan hücresinin IVF'te, yani tüp bebekte dondurma işlemi spermle başlamış. Sperm dondurma çok daha başarılı bir yöntem. Çok daha sonuç almak verimli olan bir yöntem gerçekten. Milyonlarca hücre dondurabiliyorsunuz sperm dondurduğunuzda. O yüzden avantajlıyız sperm dondurmada. Ona da benzer bir durum var. Yine kemoterapi ve onkolojik tedavi olacak hastalarımızın yine spermlerini dondurup saklama şansımız çok çok yüksek. Embriyo dondurma bambaşka güzel bir işlem gerçekten. Embriyoyu bebek sahibi olmak isteyen hastalarımıza birinci çocuğu yaptıktan sonra kalan embriyoların saklanması kardeş yapmak için avantajlı veyahut cerrahi bir işleme uğrayacaksa kadın ya da bir düzeltme yapılması gerekiyorsa rahim içerisinde o işlemler yapıldıktan sonra dondurulmuş embriyonun çözülüp rahime transfer edilmesi söz konusu. Bu da yine sağlıklı bebek sahibi olmak isteyen çiftlerimiz için başarılı çalışan yöntemlerden birisi.
Süremiz bitti. Çok kısa yanıt rica edeceğim.
Dondurulan yumurta, embriyo ve spermlerin bir ömrü var mıdır? Ne kadar süreyle saklanabilir?
Yine bu konuda Sağlık Bakanlığı devreye giriyor. Kanuna göre 5 yıl süreyle, Sağlık Bakanlığı'nın kanununa göre 5 yıl süreyle saklayabiliyoruz. Her yıl çiftlerimizden bu sürenin uzatılmasını istediklerine dair dilekçe alarak yine bunu bildirerek Sağlık Bakanlığı'na ve onların da onayıyla 6 yıl, 7 yıl, 10 yıl gibi saklayabiliyoruz. Ama biz şunu biliyoruz, teknik olarak 50 yılda, 30 yılda saklayabiliriz. Yeter ki doğru koşullarda, uygun koşullarda muhafaza etmeye devam edebilelim. Bunun yaklaşık 30 yıl sonra dondurulmuş bir embriyoyu çözerek Amerika'da sağlıklı bebek sahibi olan çiftler oldu. Ama Türkiye'de yaklaşık 10-15 yıllık embriyolarla ikinci çocuk, üçüncü çocuk yapan ailelerimiz var.
Çok teşekkür ederim. Özellikle yumurta dondurma konusunda merak edilenlere anlattınız. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sevgili izleyiciler, sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda.